Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanımızda Mehmet'le beraber neydi lan neydi lanetli bebeği bitirmeye çalışıyoruz. Lanetli Bebeğin üç bölümünü oynayacağız. Sonra tekrar üç bölüm daha çekeceğiz. Sonra da filmi, yani film diyorum, dizi. He. Arkadaşlar üç bölüm çekeceğiz toplamda. İlk üç bölüm oynayacağız, sonra üç bölüm, sonra iki bölümde. Sonra iki bölüm, üç, iki, ikinci bölüm iki, üç bölüm üç. He. Arkadaşlar ikinci bölüm iki bölüm oynayacağız. Üçüncü bölümde tüm oyunu bitireceğiz. Hani üç oynayacağız. Oyun toplam yedi kaç? sekiz aynen. sekiz he yedi. sekiz bölümden oluşuyor. sekiz bölümden oluştuğu için biraz kolay olacak. Ve size Memo ile ananı birlikte olduğumda tanıtırım. Bildiğiniz üzere benim eskiden videolarım vardı. Memo. Bebe biberonu verin. Ananı oha düz durmadı lan. Modu vay amına koyayım. Tipine sıçtım bunu eşeğe bak. Tipe bak amına koyayım nasıl yedi. Klozete soksak ne olur? Klozete onu mu soksak? Ne alaka? Lan yavşak nerede? Arkadaşlar bu bölümü ben oynuyorum. Diğer bölümde Mehmet oynayacak. Hayır, bu bölümü ben. He, ilk bölümü Mehmet oynayacak. Diğer bölümü ben oynayacağım. Üçüncü bölümde Mehmet oynayacak ama Mehmet konuşmayacak. Mehmet'in kanalında da yayınlayacağız bu videoyu. Mehmet şablon kullanıp alacak videoyu, öyle yapacağız. Çünkü Mehmet de emeği vay. Vay vay, Prens ve Kedi en sevmedin yavşak. Prens ve Kedi bir gün kedinin anım Tabii. Prens ve Kedi bir gün kediyle konuşurken bitti ya, bak ne uzatmaya gerek var. Zaten okumasak bile uyuyor mal. Bu bebek mal arkadaşlar, yapay zeka olmuş. Biraz geri zekalı. Arkadaşlar merak etmeyin, Enes Batur gibi video çalmıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Arkadaşlar Lego Star Wars serisine devam etmemi istiyorsanız veya lanetli bebeğe bu videoya beş like ve beş yorum gelsin lütfen. Ne gülün lan yaş. beş like ve beş yorum gelirse lanetli bebeğe devam edeceğiz ve onun ardından Star Wars'u bitirmeye çalışacağız. Ben Star Wars'u daha oynadım. Yani oynadıktan sonra geri atıyor yavşak oyun. Oynadım arkadaşlar, beşinci bölümde takıldım. Bir yer var, merak etmeyin. Ondan Mehmet'le oynayacağız tabii ki de. Mehmet sepet sepet et et tet. Ne oluyor lan? Eşek tipine sıçayım. Au tipe bak, ağzına sıçtım, tipe bak.
Buna sıçtımın tipe bak, ağzına sıçtımın tipini sikeyim ya, böyle tip mi olur? Biz daha yakışıklıyız. Evet. Tabi yüzümüzü görmediniz lan Mehmet'le. Heh, ne oldu lan? Tamam. Arkadaşlar Star Wars ve Star Wars'un dördüncü bölümünde dört diyorum lan, ikinci bölümünde çekeceğiz. Bırakmayı düşünüyorum çünkü Star Wars çok saçma bir oyun. Yani şey beşinci bölümde ben kaldım. Mehmet'le oynarsak belki bugün oynayacağız işte Mehmet'te. Belki Mehmet geçerse bölümü öyle yayınlarız. Kayıt alacağız işte Star Wars'un ikinci bölümünü. Au yapacağız. Agu babuş. <laughs> Arkadaşlar bir de e, on dört abone olduk. Bu bizim tamam. Arkadaşlar on dört abone olduk. Bu bizim için büyük bir başarı. Yaşasın, artık on bir abone değiliz. Ve inşallah böyle daha büyük kanalımızda ol-, olmasını istiyorum. Mesela M N S Games diye bir kanal var işte, tanıtmıştım zamanında. Abi adam şu an yetmiş abone. Bir aydır video atmıyor, yetmiş abone. Biz her gün video atıyoruz, on dört abone. Sokarım ben böyle şey. Mehmet'te kaç? Mehmet'te kırk altı abone. Abi biz her gün video atıyoruz. Adam bir ayda biraz video atıyor. Abi adam yetmiş abone oluyor beş dakikada. Yani beş altı haftada yani adam bir video atıyor arkadaşlar. iki ay dört ne dört ay lan? iki ay dört hafta geçiyor. Bir hafta geçiyor. Adam bir bakıyor yetmiş abone. Bir bakıyorsun altmış, bir bakıyorsun altmış sekiz. Oğlum Mehmet de bize abone olan yok lan. Abone olmak paralı bir şey değil. Abone olun ve like atın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ve bu videoya da istediğiniz yorumlara, istediğiniz oyunlar varsa işte mobil olarak istediğiniz oyunlar bilmem ne bilmem ne. E, neydi lan? İstediğiniz mobil oyunlar varsa çekebilirim. Korku oyunları hariç. Biz Memo ile Granny çek düşünüyoruz ama savaş oyunları olur. Ve savaş oyunları olur. Savaş oyunları. Evet ama bu şeyi merak ettiğimiz için yeni güncelleme geldi. Me, e, şey sarı sarı bebek değil lan. Tibey Tibey Yellow Baby amına koyayım. <coughs> The Baby in Yellow bilenler bilir zaten, yeni bir güncelleme geldi. Mehmet de biz bunu merak ediyoruz. Hem de dedi Mehmet böyle bir seri seri yaparım dedi. İkimizin kanalda da yayınlarım dedi. Bence mantıklı olmuş. Böyle bir seri yapacağız. Benim güncellemeyi sizlerle beraber tanıyacağız. Bir oyunu önceden oynamıştım ama güncelleme gelmeden önce. O zamanlar kolaydı oyun. Bitirdik. E işte bebek bir tane sahne vardı. O sahne çok korkunç. Çok kişi biliyorlar. Bebeği böyle kaç be de Muhittin işte Muhittin diyelim, Kendales gibi Muhittin olsun adı. <laughs> Muhittin işte bizim ağzımıza sıçrayan bir tane bölüm var. Böyle arkamızdan geliyor, kapılardan çıkıyor. O bölümde ben çok korktum. Altıma sıçtım. Ama videosunu çektim. O zamanlar YouTuber'da. Klozete koydum. Ha gerizekalı gitti bu ananı. Ha mala bak, kocaman kıçı var amına koyayım. Bir klozete sığmıyor yavşak. La yürü amına. Onun ne oluyor lan? Ulan yavşak. Eşeklik gel lan. Au Bozkurt. Ego, sen büyüdün mü sen sen sen. Sen büyüdün de taşak mı geçiyorsun bize yavşak?
Yavşağa bak ya. Lan siktir git ya. Lan amına kodumun taşak geçiyor bizde. Biz senin yolundan çok geçtik. Aa peluşu alalım lan. Peluşu. Peluşu koymayalım lan. Git basket atacağım peluşla. Aa peluşu bas. Lan peluşu aldım. Lan Memo bir dur peluşu alayım. Heh. Bir de basketbol atalım. At. Ulan geri zekalı yere bırakıyor. Kafana sıç. Aa yerde kalp var lan. Oo attık peluşu. Aa Prens ve Tavşan en sevdiğim. Dur. Onu tutayım. Lan amına kodumun ne yapıyorsun? Burada kitap okuyor sana yavşak. Ağzınıza sıçayım. Ağzına sıçayım ben sen. Lan piç. Peluşu götüne sokacak sanki. İbneye bak. Al al <laughs> peluş amına kodumun yavşağı. Sikeceğim Prens ve Tavşanı ya. Derdim Prens ve Tavşan amına koyayım. Prens tavşan, tavşanlar, tavşanlar acımasızdır ve hayatı da ama ne alakalı. Arkadaşlar ve Mehmet, Mehmet'le Mehmet'le Clash Royale çekecektik normalde, çek çekmedik. Okuldan döndük, video yapıyoruz bak sizin için. Biz okuldan iki yok amına koyayım, biz okuldan yok lan üç saat oldu döneli amına koyayım ne. Arkadaşlar biz burada editlediğimiz için böyle oldu. Normalde editlemeden atılan videolar iyi değil. Biz konuşarak atıyoruz. Mesela yanında Mehmet de var. Mehmet hiçbir şey yapmıyor, konuşmuyor. Çünkü Mehmet psikolojisi bozuk arkadaşlar. <laughs> elli abone olunca konuşacağım dedi. Hmm. Benim bildiğiniz lan Yiğit mi o? Ne alaka? elli abone olursam arkadaşlar, ben de elli abone olursam Yiğit, Yiğit diyorum, kafam gitti ya. Mehmet'le elli abone de LOL yayını yapacağız. Değil mi Mehmet? Mehmet kafasını sallıyor. Tabi videoya çıkmıyor bunlar. Mehmet'in yüzünü görmüyorsunuz. Mehmet de şu an bacağım buraya ananı. Lan ulan evi. Ne oluyor lan amın? Kör oldum. Yükleniyor. Arkadaşlar be ben size çok ne? Yeni bölüme gidiyoruz. Lan okuyamadım eşek. Arkadaşlar çok güzel bir haberim var. Ben bu hafta sonu bilgisayar almaya gidiyorum. Evet abi senin bilgisayarın yok mu diyenlere kapak, kapak olsun değil lan. Abi bilgisayarın yok mu diyenlere şöyle bir şey var. Benim bilgisayarım vardı. Bilgisayar bozuldu. Abim bütün kayıt dosyaları silmek zorunda kaldı. Annemler bize yeni bilgisayar alacak. Ben de bir tane tutucu alırsam. O kişi bilir zaten, arabalarda falan takıyorlardı. O tutucuyla bilgisayarda video çekip yayınlayabilirim YouTube kanalımda. Bu da güzel olur. Ya da e, bu YouTube'da, YouTube'da diyorum ya, telefonla kullandım şeyleri işte bizim bilgisayarda aktarıp o kanalda, ama benim orada kanalım var mı? Var. Evet. Çünkü oraya da aktardım ben Google'dan şeyimi. O yüzden film izle, izleyecekken falan oradan kullanıyorum Google'a. Aktarabilir miyim? Evet. Ama ne? La ananı.
Şu ağzına sıçtımın biberonun götüne sokacak ya. Bir biberon işi. Ulan yavşağa bak. Keşke biberon elimizde kalsın. Bir, bir bok olmadı ananı. Allah senin belanı versin bebek gibi. Allah kahretsin seni bebek gibi burada uğraşıyor. Arkadaşlar Memo oynuyor, ben kont. P T T kargo. P T T kargo değil. Arkadaşlar istediğiniz oyun videoları varsa yoruma yazın. Ve biliyorsunuz ki beş like beş yorum gelirse isteklerle alakalı yeni videoda kendim Mehmet'le beraber yeni Arkadaşlar yani Mehmet'in emeğini de bilin. Adam yanında kendi kanalına video çekmiyor, benimle uğraşıyor. Onu da zaten o videoyu beraber çekiyoruz. O yüzden Mehmet'in kanalda da açacağız. Mehmet'in kanaldaki videoları videolarla beraber mesela bizim Mehmet'te yaptığımız bir tane video var. Yüzlenmiş. Niye yüzlenmiş lan? Mehmet'le yaptık yüzlenmiş. Ne alaka bilmem. E bir de şey arkadaşlar. Biz Mehmet'te Mehmet elli abone olursa Mehmet'le LOL yayınları yapacağız ama bir saatlik iki saatlik olmaz. Benim işim oluyor iki saat. Derdimiz. Allen velet tipini sıçtım ya salak. E tipe bak bir de geliyor. Yavşağa bak. Amına kodumun ya. Piç. Senin ağzına sıçtım. Dur. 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 Onu sikeyim. Ulan piçe bak amına kodumu korkutuyor beni. Ananı avradın. Amına kodumun o sandığı götüne sokayım seni. Bir de bakıyor piç. Götünü sikeyim. Neredesin lan ibine? Gel bak ananı sikeyim. Au bozkurt ananı avradını. Gel buraya lan piç. Ananı sikeyim. Ya amına kodumun. <laughs> Mehmet kafasını vurdu lan, Mehmet misin? Ya mal kafasını vurdu. Al sen geri zekalı. He. Gel buraya. Ağzına sıçtım gel lan. Tipine sıçayım. Tipe bak amına koyayım kel. Arkadaşlar dayı oldum. üç ay ananı. Ananı avradını. Biliyorsunuz ki Haziran'da. Daha tipe bak amına kodumun. Ya çok korkut tipini sikeyim lan, böyle tip mi olur? Gülüşe bak amına kodumun piç gülüşü ya. Arkadaşlar üç ay önce yeğenim doğdu ve üç aylık bir yeğenim var. Ya gel şuraya geri zekalı kral sanki piçe bak. Arkadaşlar üç ay önce yeğenim doğdu ve dayı oldum ama zaten Haziran'da paylaşacaktım, unuttum. Ne bileyim o zamanlar video çekmiyordum. Şu ansa bayağı oyun videoları çekiyorum yani üç dört tane oyun videom var. Yani Mehmet bir kere bir tane oyun videosu var, onu nasıl sileceğini söyledi. Mehmet de bir korkunç bebek çekeceğiz. Korkunç paylaşım diyecektim, ne alaka bilmiyorum. Ağzına sıçayım. Senin ananı avradını. Ah kıçım kıçım ağrıdı. Derken kıçım ağrıdı ya. Ulan salak ya, kafana sıçayım. Tipe bak. Boci boci ananı avradını. Ananı. Aa, ölüyorum ölüyorum. Hayır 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 ananı. Bir ben şaka yaptım ama. Yavşak ya, şakadan anlamıyorum.
Arkadaşlar burada bitiriyorum. İstediğiniz daha iyi videolar veya Star Wars gibi videolar varsa görüşürüz. Bay bay. Dın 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 dın.